Keçiören Belediyesi tarafından ilçedeki Ovacık Mahallesi'ne inşa edilen ve milli futbolcu Ahmet Çalık'ın ismini taşıyan buz pateni pistinin açılışı gerçekleştirildi. Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok açılış töreninde yaptığı konuşmada milli futbolcu Ahmet Çalık'ın örnek bir sporcu olduğuna vurgu yaparak şunları söyledi. Ahmet Çalık bir başarı hikayesidir. Şehitlerimizin kanıyla sulanmış bayrağımızın yer aldığı milli formayı taşımıştır. Ahmet Çalık, Keçiören sokaklarında büyümüş bir evladımız. Ecel gelince ne bir saniye ileri ne bir saniye geri. Önemli olan arkada eser, sevgi ve gönül bırakmaktır. Ahmet Çalık gök kubbede hoş bir seda bırakmıştır. Fani alemden gerçek aleme göç etmiştir. Türk kültüründe ölmüştür denmez, hakka kavuşmuştur denir. Ahmet Çalık da hakka kavuşmuştur. Dolayısıyla ölesi canlar değil tenlerdir. İnşallah gerçek alemde onunla buluşacağız. Yüce Rabbim ailesine sabır versin. Onun ismini bu güzel eserde yaşatacağız. Buradan İstiklal Marşımızı okutacak, bayrağımızı dalgalandıracak nice milli sporcular yetiştireceğiz. Çocuklarımız buradan ücretsiz bir şekilde hizmet alacaklar. elli adet patenimiz var. Paten kiralamaya da gerek kalmayacak. Yeter ki çocuklarımız ve gençlerimiz buraya gelsinler ve eğitim alsınlar. Keçiören'e yeni bir eser kazandırmış olmanın mutluluğunu yaşadıklarını söyleyen Altınok, bugün şehrimizde eksik olan bir hizmeti tamamladık. Birçok eser hizmet yaptık. Sokakta hocamla karşılaştık bir gün. Hocam bana, torunlar buz pateni için çay yoluna kursa gidiyorlar dedi. Biz de şimdi Keçiören'imize güzel bir buz pateni pisti kazandırdık. Burası aynı zamanda tenis kortu, yürüyüş yolu, park alanı ve dinlenme alanlarından oluşan büyük bir spor kompleksi. Bu bölgemizin hemen yan tarafına da doksan yedi bin metrekare alana sahip Nursultan Nazarbayev Park ve Spor Kompleksi kazandırdık. Burada on iki bin çeşit bitki bulunuyor. İçinde yürüyüş yolu, basketbol, voleybol, futbol sahası ve tenis kortu yer alıyor. Biz spor tesislerimizi yapıp hemen hizmete açıyoruz. Keçiören'de son üç yılda otuz sekiz yeni spor tesisi açtık. Biz sosyal medya fenomenliği yapmıyoruz, hizmetler ortaya koyuyoruz, hak ve halk fenomeniyiz. Etlik'teki yüzme havuzunun eşi benzeri yok. Olimpiyatlar için gençlerimiz burada hazırlık yapıyor. Ankara'da eşi benzeri yok. Şimdi Türkiye'de iki tane yeni yapılıyor. Bir yandan da okullara kapalı spor salonları, okul bahçelerine spor sahaları yapıyoruz. Keçiören, sokaklarında en çok spor tesisi olan kenttir ifadelerini kullandı. Ahmet Çalık'ın amcası Nafiz Çalık da yeğeninin isminin Keçiören'de yaşayacak olmasından büyük mutluluk duyduğunu dile getirdi. Protokol konuşmalarının ardından kurdele kesilerek buz pateni pisti ve spor tesislerinin açılışı gerçekleştirildi. Daha sonra yurt içi ve uluslararası yarışmalarda altın madalya kazanan Alp Töre Ovalıoğlu'yla Türkiye şampiyonluğu bulunan Öykü Naz Korkmaz buz pateni gösterisi sundu. Ece Korkmaz ve Ege Emir Korkmaz isimli öğrenciler de senkronize buz pateni gösterisi yaptılar.